Başbakan Erdoğan 10 Şubat'ta geçirdiği ameliyatın ardından bugün ilk kez kameraların karşısına geçti ve MİT Başkanı Fidan'ın ifadeye çağrılmasıyla başlayan süreci değerlendirdi. AK Parti Gençlik Kolları Kongresi'ne telekonferansa katılan Başbakan Erdoğan, yasalarda yasama, yürütme ve yargının sınırları bellidir, sınırları aşan girişim yetki gaspıdır dedi. Kimse ellerini ovuşturmasın sözleriyle tartışmaları değerlendiren Başbakan, tüm kurumlar uyum içinde görevini yapıyor, kurumlar arasında çatışma yok, olamaz şeklinde konuştu.
9 yıl boyunca çetelerle yılmadan, yıkılmadan mücadele ettik. Unutmayın, bugün Türkiye demokratikleşiyorsa, şeffaflaşıyorsa, çetelerle, karanlık odaklarla, terör örgütleriyle amansız bir mücadele veriliyorsa, bu tamamen AK Parti iktidarının kararlı iradesinin, cesaret ve azminin bir neticesidir. Türkiye'nin demokratikleşme mücadelesi sadece iktidar partisinin değil, tüm partilerin, sivil toplum örgütlerinin, medyanın, iş dünyasının, tek tek tüm vatandaşların içinde yer almaları gereken bir süreçtir. AK Parti değişimin ve demokratikleşmenin lokomotif hareketi olarak tarihi bir sorumluluk üstlendi. AK Parti'yi yolundan saptırmaya yönelik her türlü girişim Türkiye'nin rotasına müdahale anlamına gelir. Demokraside yasamanın, yürütmenin, yargının yetkileri ve sınırları bellidir. Sınırları aşan her türlü girişim yetki gaspıdır. Millet iradesinin çiğnenmesidir. Gücünü milletten almayan, milletle aynı yöne, aynı istikamete bakmayan her girişim millet nezdinde, anayasa ve yasalar nezdinde gayrimeşrudur. Biz bu ülkede gayrimeşruluğa izin vermeyiz. Hiçbir zaman seçilmişleri atanmışlara kul etmeyiz. 9 yıl boyunca gerek yasama, yürütme ve yargının, gerek kurumların uyum ve koordinasyon içinde çalışabilmesi için tam bir hassasiyet içinde olduk. Reformlarla uyguladığımız kararlı politikalarla gerçekleştirdiğimiz sessiz devrim niteliğindeki değişim ve dönüşümle kurumların uyum ve koordinasyonunu en güçlü şekilde temin ettik.
Hiç kimse ellerini ovuşturmasın. Hiç kimse fitne ve fesat tohumlarının yeşereceği umuduna kapılmasın. Hiç kimse kriz duasına çıkmasın. Kimse kaos, çatışma hayalleri kurmasın. Bu ülkenin tüm kurumları tarihte hiç görülmedik ölçüde uyum ve motivasyon içinde görevlerini yapıyorlar. Yargı, emniyet, asker, istihbarat tam bir koordinasyon içinde millet adına ve millet için özveriyle vazifelerini yerine getiriyorlar. Herhangi bir kurumu yıpratmak, kurumlar arasında uyumsuzluk varmış gibi lanse etmek, kaosa hizmet etmek, ülkeye de millete de hayır getirmez. Münferit hadiseleri, istisnai meseleleri kaşıyanlar, abartanlar, farklı mecralara sevk etmek isteyenler bilsinler ki ne ülkeye ne de millete hizmet etmiş olmazlar. Tam tersine bunlar Türkiye'nin hasımlarına, Türkiye'nin düşmanlarına hizmet etmiş, onların değirmenine su taşımış olurlar. Açık söylüyorum. Ne devletin kurumları arasında ne de bu milletin evlatları arasında bir çatışma, bir husumet, bir anlaşmazlık yoktur ve olamaz. Bu ülkenin aydınlarını, yazarlarını, medyasını, özellikle de siyasetçilerini daha sağduyulu ve daha sorumlu davranmaya davet ediyorum. Sağduyuyu telkin etmek yerine kışkırtmayı tercih edenler millet önünde mahcup olurlar ve mahcup olacaklardır. Hükümetin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tasarrufunu, sağduyulu girişimlerini, millet iradesini yücelten adımlarını farklı yerlere çekenler millet huzurunda büyük utanç yaşarlar.